Teknolojinin kalbi 4 gün boyunca İstanbul Beylikdüzü'nde Cebit Eurasia Bilişim Fuarı'nda atacak. Fuarda bir de zirve düzenleniyor. O zirvenin en dikkat çeken konularından biri de bilişim suçları. Bu konuda Türkiye'de ilk kez kapsamlı bir rapor hazırlandı ve NTV ekibinden Özge Birişik, adli bilişim uzmanı Çığır İlbaş'la bu raporun ayrıntılarını konuşacak şimdi.
Seda, Eurasia Cebit Bilişim Fuarı'nın startı bugün İstanbul Beylikdüzü'nde verildi. 4 gün boyunca burada 16 ülkeden 1000'i aşkın firma teknoloji tutkunlarıyla bir araya gelecek. Peki neler var fuarda? Son teknoloji ürünleri, bunlar eğitimden otomotive hatta e-devlet uygulamalarına kadar değişen oldukça geniş bir alanda teknoloji severlere tanıtılacak. Sabahki yayınımızda da belirtmiştik. Fuarla beraber eş zamanlı olarak bir de sinerji zirvesi gerçekleştiriliyor ve oldukça ilgi çekici konular ele alınıyor bu zirvede de. Bunlardan biri de bilişim suçları. İlk kez kapsamlı olarak bir rapor hazırlandı Türkiye'de. 1990 ve 2011 Temmuz ayına kadar geçen süreçte ne kadar bilişim suçu işlendi, ne kadar dava dosyası var? Bunları canlı yayın konuğumuz olan adli bilişim uzmanı Çığır İlbaş'la konuşacağız. Efendim öncelikle hangi tarihler arasında diyelim ne kadarlık bir dava dosyası var bilişim suçları konusunda? Ondan önce de bilişim suçları nedir? Kısaca onu alalım sizden.
Bilişim suçu, bilişim sistemleri aracılığıyla işlenen hukuk dışı fiillere bilişim suçu adı veriliyor. İki grupta inceliyoruz. Bilişim sistemlerine yönelik olarak işlenen suçlar, yani bir web sitesini etkisiz hale getirmek ya da bir sistemin şifresini kırmak gibi. Diğer grupta da bilişim sistemi vasıtasıyla şahıslara yönelik işlenen suçlar var. Örneğin internet yoluyla ya da SMS ile bir kişiye hakaret etmek gibi suçlar. Bu iki gruptaki bilişim suçlarının da üzerinde bir araştırma yaptık. 1990 yılından 2011 yılı Temmuz ayına kadar, 1990 yılının özelliği Türkiye'deki ilk kayıtlara geçen bilişim suçunun işlendiği yıl olması. Bu tarihler arasındaki 73.185 adet dosya ve 98.391 adet sanık bilgileri istatistiksel olarak incelendi. Ve Türkiye'de ilk kez bu kadar geniş kapsamlı bir araştırma yapıldı. Bulguları da biraz sonra panelde paylaşacağız.
Peki şunu soralım, ağırlıklı olarak işlenen suçlar neler? Suçların dağılımına baktığımız zaman bilişim suçları kapsamında.
Şimdi 1990 yılındaki ilk suçtan itibaren 2011'in Temmuz ayına kadar her yıl, her dönemde bir numara olan banka ve kredi kartı dolandırıcılığı suçları. Yani direkt dolandırıcılık dediğimiz bilişim sistemleri vasıtasıyla yapılan dolandırıcılık suçları. Toplamda %57 bilişim suçları arasındaki payı %57. İkinci olarak da bilişim sistemlerine yönelik olan suçlar var. O da %17 toplamda. Bu araştırmada 40 farklı kanun maddesine göre suçlar ayrı ayrı tasnif edildi. Buna göre de analizler yapıldı.
Peki şunu soralım. 1990'dan günümüze baktığınız zaman herhangi bir artış ya da azalma trendi görüyor muyuz?
Şöyle 1990'dan itibaren sürekli artıyor. Ancak sevindirici bir gelişme, artış hızında bir azalma var. Örneğin 2005 yılında önceki yıla göre artış hızı %212.82 iken bu 2010 yılında bir önceki yıla göre artış hızı %23.41'e düşmüş. Çok muazzam bir düşüş var. Ve 2011 yılının ilk 6 aylık verileri incelendiği zaman 2011 yılında bu artış oranının %23.41'den %17.96'ya düşeceğini görüyoruz.
Bu düşüşün sebebi ne olabilir sizce?
Bu düşüşün sebebi bilişim suçlarıyla mücadelede geliştirilen mevzuatlar, yürürlüğe konan kanunlar, özellikle 2007 yılında yürürlüğe giren 5651 sayılı yasanın etkisi var. Kolluk kuvvetlerinin bu konuda daha eğitimli olması, bir takım bilinç seviyesindeki artışlar beraberinde bu azalmanın, daha doğrusu artış hızındaki azalmanın temel nedenleri olarak karşımıza çıkıyor.
Peki illere göre baktığımız zaman bilişim suçlarının en çok işlendiği iller hangileri? Nüfus yoğunluğuna göre sanıyorum bir dağılım yapmak gerekecek.
Normalde bakarsak 3 büyük şehir çıkacak: İstanbul, Ankara, İzmir. Fakat ben onu nüfus oranlarına göre düzenledim. İstanbul bir numarada, Muğla ikinci sırada, Antalya üçüncü sırada. Bunlar toplam bilişim suçu, hukuk ve ceza davalarının toplamındaki istatistikler. Tabii bu bağlamda birinci bölge Marmara bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Yine nüfus yoğunluğuna göre. İkinci bölge Ege bölgesi, üçüncüsü Karadeniz bölgesi olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi daha önce çok dile getirildi. Türkiye Avrupa'nın en yoğun internet kullanan 3. ülkesi. İnanılmaz yoğun bir internet kullanımı var. Fakat biz bilişim suçları nedir? Ne kadar haberdarız bundan? Günlük hayatımızda farkında olmadan bir takım bilişim suçları, siber suçlar işliyor olabilir miyiz? Evetse neler bunlar?
Evet, biz bilirkişi olarak pek çok davada bunda karşılaşıyoruz, bu durumda karşılaşıyoruz. Bazı şahıslar farkında olmadan suça iştirak edebiliyor ya da bazı suçlar şahısların farkında olmadan onların üzerinde yıkılabiliyor. Buradaki en büyük dikkatsizlik kablosuz modemleri şifresiz kullanmak. Eğer kablosuz modemi kullanıcı şifresiz kullanırsa 253 tane bilgisayar o modeme bağlanıp aynı IP adresiyle internete çıkabiliyor. Dolayısıyla kablosuz modemleri şifreli kullanmamız gerekiyor. Bir de internet paylaşımı bu konuda çok önemli bir risk. Pek çok kullanıcı bilinçli olarak ya da bilinçsiz olarak interneti paylaştığı için başkalarının işlediği suçlardan dolayı yargılanma durumunda kalıyorlar. Bizim bu konuda da bir çalışmamız var. Bir İhmal Hayatınızı Nasıl Değiştirir adında bir kitap. Birihmal.com web sitesinden ücretsiz olarak indirmek mümkün.
Peki şunu soralım. Önemli bir noktaya değindiniz. Bunlar dışında internet kullanıcıların dikkat etmeleri gereken bir takım şeyler var mı? Kredi kartı kullanımından tutun da diğer noktalara kadar.
Şimdi özellikle banka ödemelerinde, daha doğrusu internet bankacılık hizmetlerinde mutlaka mobil imza veya tek kullanımlık şifre üreten cihazlar kullanmaları gerekiyor. Her banka bunu zaten müşterilerine temin ediyor. Tek kullanımlık şifre üreten token cihazları.
Ödemelerde sanal kart kullanımı güvenliği artıran bir önlem. Onun dışında mutlaka antivirüs programı kullanmak gerekiyor. İşletim sisteminin lisanslı olması gerekiyor. Ve bir de yeni gelişmeleri biraz takip etmekte fayda var.
Peki sizin incelediğiniz bu dava dosyaları içerisinde ilginizi çeken mesela vakalar oldu mu?
Çok sayıda vaka var tabii. Benim bilirkişilik yaptığım dosyalarda da var ama genellikle bu vakalar, ilgi çeken vakalar dikkatsizlik nedeniyle haberi olmayan şahısların zor duruma, mağdur duruma düştükleri davalar oluyor. Hani örnekleri az önce bahsettiğim birihmal.com web sitesinde ücretsiz olarak şey yapılıyor, yayınlanıyor.
Peki ilk olarak kayda geçen şehir hangisi siber suç bakımından?
İlk olarak kayıtlara geçen bilişim suçu Kayseri'de işlenmiş. Yine aynı suç, banka kartı kopyalanması suretiyle işlenen bir suç. Ondan sonra da diğer illerde yine bu suç en önde olmak üzere suçlar giderek yayılmış.
Peki son olarak bundan sonra nasıl bir trend öngörüyorsunuz? Sanıyorum hem internet kullanıcıları tarafında bir bilinçlenme olacak hem de mevzuatta birçok değişiklik, geliştirme yapıldı dediniz. Bununla ilgili olarak son sözünüzü alalım.
Şimdi şu anki koşullar devam ettiği sürece 2012'den sonra artış hızının azalışa geçeceği görünüyor. Tabii bunun için toplumsal bilinçlendirme faaliyetleri çok önemli. Yeni çıkan durumlara göre mevzuatın geliştirilmesi önemli. Bilişim suçları mücadele eden birimlerin eğitiminin devamlı olması çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, CeBIT Bilişim Fuarı ile eş zamanlı gerçekleşen Sinerji Zirvesi'nde ele alınan konulardan biriydi bilişim suçları. Detayları canlı yayın konuğumuzdan aldık. CeBIT Fuarı ise 4 gün boyunca 9 Ekim'e kadar TÜYAP Beylikdüzü'nde devam edecek. Teknoloji severleri, teknoloji tutkunlarını bekleyecek. Seda.
Özge Bilişi'ye teşekkür ediyoruz ve konuğuna.